Teşekkürler.
Tamamdır Onur, biraz sonra sağa kayar mısın? Tamam. Murat Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim ya, çok şükür ama konuşmuyorum inşallah. Bugün kardeşimizin hayatının ötesi çok duygulandım. Davet aldım. Kelimeler aciz kalıyor işte. Çok güzel bir insan. İnsanın olunca kardeşimiz olunca oluyor. Yani. Çok fazla anlatacak bir şey de kalmıyor. Ancak yaşanıyor. Yaşadıklarımızı zaman zaman dostlarımızla paylaşıyoruz. Hadi ya böyle mi oldu diye. Ciddi misin? Bu da mı oldu? Bu da oldu diye. Çok samimi, çok sıcak bir insan. Eminim
Soracağım.
filmi de o şekilde sıcak olacaktır.
Onlara soracağım.
İnanıyorum. Zaten fragmanını izlediğimde o şeyi de izlenimi de aldım. Çok başarılı oynamış yani. Başarıyla sergilemiş, sahnelemiş. Çok beğendim. Bu arada hazır buraya kadar gelmişken dünyada büyük dramlar yaşanıyor. Yani Tolstoy'un sözünü hatırlatmadan geçmiyorum. Eğer canınız yanıyorsa, hissediyorsanız canlısınız. Ama başkalarının acısını hissedebiliyorsanız insansınız. Tabii oraya kör, sağır ve dilsiz kalmamamız gerekiyor. Bunu da naçizane duyarlı bir insan olarak hatırlatmak zorundayım. Durum bu. Kardeşimizin gecesine geldik. Keşke hayatta olsaydı.
Parça da şimdi çalmaya başladı aslında.
Evet.
Duygusal anlar yaşanacak tabii ki de film izlerken ama sizin yıllara dayanan bir dostluğunuz var.
Tabii beraber çaldık.
Evet, hatırladığınız anılarınız var mı? Aklınıza gelince güldüğünüz, neşelendiğiniz diyelim hatta.
Ya biz ilk yolculuğumuzla beraberdik. 94-95 yolculuğumuzla beraberdik. O Ben Sana Aşık Oldum girişindeki o melodiyi aslında buraya bir parça giriş çalar mısın dedi, bir intro çalar mısın dedi. Adana'da bir düğün salonunda kayıtlarımızı yapardık böyle. Hatta Pamuk'tu ismi, yanılmıyorsam müzik onun. Orada psikolojik Ahmet abimiz var. Murat dedi şunun girişine bir şey çalar mısın? O girişteki piyanoyu ben bulmuştum. Geldim. İlk böyle firmayla anlaşmaya geldim de şey demişti döndüğünde. Ya Murat dedi, ulan dedi, daha dinlerken dinleme şunu sordular. Piyanoları kim çaldı? Onu sordular dedi. Yapma ya dedim, öyle çok bir şey etmiştik yani.
Şimdi
Güzel günlerimiz olmuş ya, çok beğendim.
biraz da tabii ki de değinmemek olmak yakın dostunuz diye Murat Bey'in annesinin yapmış olduğu bir açıklama vardı. Oğlum kanseri yendi ama ihaneti yenemedi diye. Siz o dönem görüşebilme, konuşabilme fırsatı buldunuz mu? Dertleşiyor muydunuz?
Tabii ben o zaman da buldum. O zaman da buldum. Allah kimsenin başına vermesin tabii. Hani bu ahlaki çok fazla dillendirmek istemiyorum. Kameranın karşısında.
Aldatılma seslerini sizinle paylaştı mı?
Şöyle.
Ne gibi şeyler söylemiş? Çok acı çektiğini biliyoruz.
Ya bu çok özel bir şey zaten. Özel bir şey.
Çok acı çektiğini biliyoruz yani.
Acı çektiğini biliyorum. Acısını şu anda bu saatten itibaren yani 10'dan itibaren tabii o da buradan olacak. Dünyada hiçbir eylem karşılıksız kalmıyor. Böyle bir kainatta yaşıyoruz, dünyada yaşıyoruz. Hiçbir eylem sonuçsuz kalmıyor. Hayatımızı buna göre sürdürmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Bununla alakalı söyleyebileceğim tek şey bu. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Magazinleşecek çünkü çok fazla magazinleşmesini de istemiyorum ama o acıyı çok derin yaşadığını biliyorum. O acıyı çok fazla hani dünyada yeteri kadar acılar da var biliyorsunuz. Bugün kardeşimizi anmak için geldik. İnşallah da çok güzel olduğunu biliyorum. Bunu şeyde biliyorum, hissedebiliyorum. Çok güzel şeyler anlatmışlar hayatıyla alakalı. Söyleyeceklerim bu kadar yani.
Anmak için geldiğiniz için onu sizin dilinizden anlatan en güzel cümleler, en güzel kelimeler, sizin için anlamlı olan sözler neler?
Onu bana da atsana abi onu. Telegram'dan bana da atsana videoyu.
Eyvallah. Onun en güzel cümlesi bu. Eyvallah. Bir şey oldu zaman. Kızdığı zaman da eyvallah, mutlu olduğu zaman da eyvallah. Eyvallah.
Peki son bir soru daha. Bu akşam ölürüm gibi besteler ne zaman gelecek? Veya seni çıldırmadı orada.
Ya aslında şu anda Seni Çektirmez'de, canlı sahnede bu akşam parçalar var. Hala hazırda geliyor da. Ya kitle iletişimi çok fazla hani böyle ancak böyle kitle gerek yok bu dönemde. Çok fazla kullandığımız söylenemez.
Neden kullanmıyorum?
Ama şeyde şöyle, konserlerimiz mesela daha birkaç gün önce Adana'da işte konserimiz vardı. Çok büyük bir var. Ondan bir ay önce de Antalya'da konserler keyifli geçiyor. Teveccüh de gösteriyorlar. Yani farklı farklı görüşlü insanlardan, farklı ideolojilerden insanları bir arada toplamak zor iş. Allah büyük kitle bu konuyla alakalı samimi söylemek gerekirse. Güzel bir kitle var ya. Takip ediyorlar. Ben de minnettarım yani. Size de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Durum bu yani.
O zaman eyvallah diyoruz.
Ben de eyvallah diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bırakmayalım, fotoğraf.